altmış üçlük şampiyon midesine sponsor arıyor. Sivas'ta hazırlıklarını sürdürdü. Dünya Vücut Geliştirme Şampiyonası öncesi formda kalabilmek için günde yirmi yumurta, on ila on iki tavuk göğsü yiyen ve vitamin takviyesi alan altmış üç yaşındaki Abdülbaki Köseahmetoğlu günlük masrafları için sponsor desteği istiyor.
Benim yediklerim aşağı yukarı e, günde yüz milyon, yüz milyon tutuyor. Bu yüz milyon da ayda üç milyar yapar. Bu üç milyar civarında öyle anlar oluyor ki elektrik paramı ve doğalgazımın geri döndüğünü biliyorum. Birini yatırsan birini yapamıyorum, birini yatırsan birini yapamıyorum. Zaten böyle olursa e, defalarca yurt dışında Türkiye'yi temsil ettim. Aynı zamanda ben Zaralıyım. E, ne Zaralı arkadaşlarımız, e, iş adamlarımız ne de Sivas'tan bir tanesi bana sponsor olmak istemediler. Bilmiyorum neden. Bir olursa zaten Sivas'ı ve de Zara'yı da daha temsil etmek istemiyorum. Çünkü e, yarı yolda kalıyorum. Bir yere gidemiyorum.
Abdülbaki Köseahmetoğlu yurt dışında rakipleriyle aynı koşullarda yarışabilmesi için sponsor desteğinin şart olduğunu söylüyor.